Selamlar dostlar. Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition Türkçe nasıl yapılır? Bunu göstereceğim. Hem oyun ayarlarını da göstereceğim. E, oyunun ayarlarını fullerseniz oyundan atıyor. Oyuna başlayamıyorsunuz. Benim kullandığım Türkçe yamayı Discord kanalımda paylaşacağım. Oradan indirebilirsiniz. Öncelikle bu oyunu Epic ve Steam'den alırsanız zaten e, oyunun en son sürümü yüklenecektir. Oyunun en son sürümüyle benim oynadığım şekilde Türkçe yamasını şimdi göstereceğim nasıl yaptığımı. Şurada Türkçe yama dosyasını ben size vermiş olacağım zaten Discord grubumdan. Onu indireceksiniz. Giriyorum. Şu korsan diyor. Onu da varsa bilmiyorum, o şekilde indirdiyseniz denersiniz. Bunu ben denemedim. Ben orijinal olan deneyeceğim. Türkçe yama dosyaları diyorum. Burada gördüğümüz dosyalarımız var. Bunları şöyle kütüphaneme geleyim. Tomb Raider, Shadow of Tomb Raider oyunumuza tıklıyoruz. Yönet diyoruz. Yükleme konumu burası. Bunları ne yapıyoruz? Şöyle tutuyoruz ve buraya atıyoruz. Dosyalarımızı değiştirdik. Tamamdır. Şu yedek diyedikleri de orijinal dosyaları. Şu yedek kısmını silerek ya da yeniden içine atarak burayı silip tekrar İngilizceye döndürebilirsiniz. Şimdi bunları yaptık. Oyunumuzu açalım. Oyunumuz şu an Türkçe oldu. Şimdi seçeneklere gelelim. Bu sizde direkt, direkt seçenekler yazmayabilir. Settings yazabilir. Çünkü oyunun içinden Türkçeyi seçmek gerekiyor önce. Buradan şimdi ayarlarınızı yapıyorsunuz. Çözünürlüğünüzü seçin buradan. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olabilir Full H D ise. Benimki iki K olduğu için bu şekilde. Şimdi şunları kapatıyoruz arkadaşlar. Bunlar kapalı olacak. Burası bu şekilde olacak. Şunu iki x yaptım. Tam ekran. DirectX on iki seçili. Grafik ayarlarına geldim. Şu ilk üçünü kapattım. Ee, buraları da yüksek ultra ayarlarda full görüyorsunuz. Bir tek şu ekran temas gölgeleri, bunu normal yaptım. Bu şekilde açarsanız oyun çalışıyor. Yoksa diğer türlü oyun kapanıyor. İşte grafik ayarlarınızla ilgili bir engel yaşandı falan diye bir hata veriyor ve kapanıyor. Şimdi gördüğünüz gibi sıkıntısız açıldı. Oyunumuz Türkçe oldu. Ben oyunuma başladım zaten. Bunu YouTube kanalımda canlı yayınlar kısmında görebilirsiniz. Oynadıkça orada ilerliyorum. Canlı yayında şeklinde oynuyorum bu oyunu. Sinematik oyunları oynamayı seviyorum zaten. Seçenekler. Ses ve dile geldim. Buradan blok altyazı etkinleştirdim. Burayı açıyoruz. Açık yaptık. Az konuş önemli değil. Çevresel altyazılar. Altyazı rengi. Bunları açıyoruz hep. Altyazılar açık. Altyazı dili Türkçe. Seslendirme dilini İngilizce yapabilirsiniz.
Şu seslendirme derinliğini açık yaparsanız eğer karakterler atıyorum Meksikalıysa e, İspanyolca konuşacaklar. Ama bunu kapalı yaparsanız hepsi İngilizce konuşacaktır. Yani herkes İngilizce konuşur. Buradan ses kanalını seçebilirsiniz. İşte müzik sesinizi kısabilir, konuşmaları açabilir, ses efektlerini kısabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Size de böyle tavsiye edebilirim. Buradan oynanış ayarlarınızı yapabilirsiniz. Şu e, kamera titreşimi azaltı ben açmadım. Kapalı tutuyorum. Bunu da paylaşmış olayım. Oyun bu şekilde. Tamamen Türkçe. Sizlere de iyi oyunlar dilerim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Discord grubumdan da oyunun Türkçe yamasını indirebilirsiniz. Diğer Türkçe yamalarımı da orada görebilirsiniz. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar. Hoşça kalın.